Evet, uzaylıların tuvalet tesisleri hakkında, yani tuvaletini yapmasına istinaden toprağa karşı olan tesisler hakkında bilgi vermek istiyorum. Uzaylılar tuvalet yapan varlıklardır. Tuvaletten sonraki tesisleri şu şekildedir. Kedi boğan otunu yakabilmektedir. E, e, tuvalet yani fosforludur. Yani dışkıları fosfor şeklindedir. Yeşilimsidir, açık yeşildir. E, yani o şekildedir yani. Evet, toprağı yakabilme özelliğine sahiptir. Yani toprak simsiyah kalan durumuna düşmektedir. Durum maalesef böyledir. Sizlerle bu paylaşımda olmak istemişimdir. Videomu baktığınız için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.